Hayırlı olsun diyelim öncelikle. İlk bölüm yayınlanıyor.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istiyorsunuz?
Ee, işte biz de e, birlikte izleme yapacağız şimdi. Ekibe yeni katılan arkadaşlarla da. Zaten çok güzel, çok efsunlu bir proje Yalı Çapkını. Ben de çok mutluyum. İkinci sezon dahil oldum kadroya. Ee, eminim daha da başarılı olarak devam edecek. Çok profesyonel bir ekip. İşini çok severek yapan insanlar. Ben de çok mutluyum.
Her sene yeni entrikalar, yeni şeyler çıkıyor Yalı Çapkını'nda.
Evet.
İzleyenleri büyülüyor hatta. Bu sene ne gibi sürprizler bekliyor bizi? Yeni kadroya dahil olanlar var.
Ya ben
Seyirci sizleri hangi rolde görecek?
e, Serpil zaten e, ikinci sezon sonunda girmişti benim karakterim. Bu sezonda devam ediyor. E, çok spoiler da vermeden kaçmak istiyorum. Biraz da geç kaldım.
Peki son olarak yeni diziye, diziye yeni katılan kadın oyuncular hayranlar tarafından çok fazla eleştiriye tutuluyor. Bu eleştiriler sizleri rahatsız ediyor mu? Ne düşürüyor mu?
Ya yani biraz hem işin bir parçası hem de evet ben e, gördüm birkaç tane yazılan bir şey ama ben Serpil'i çok sevdim arkadaşlar. Ben seyircinin de zamanla seveceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Şimdi çok
Peki o zaman teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum size. Kolay gelsin.
Montunu bakalım abi.
Çok farklı. Merhabalar.
Nasılsınız diyelim. Bugün de ilk izleme. Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok merak ediyorum.
Heyecanlı mısınız?
Evet, yeni sezonun ilk bölümünde başlıyoruz bakalım diğer karakteriyle. Heyecanlıyım ve galiba başladı. O yüzden şu an girmek istiyorum.
Hemen bu sezon için birkaç bir şeyler söyleyebilir miyiz?
E, çok güzel olsun.
Nasıl bir sezon bizi bekliyor?
Ee, yani çok sürprizlerle dolu. Benim karakter de bayağı sürprizlerle dolu ve e, her bölüm beni de şaşırtan hikayelerle geliyor. Okudukça keyif alıyorum. Oynamak da keyif veriyor. Ben de yani seyirci gibi meraklıyım şu anda izlemek istiyorum.
Peki o zaman.
Anıl Bey'i göremedik bugün.
Ee, Anıl evde izleyecek artık çocukları uyuttuktan sonra. Maalesef beraber gelemedik.
Peki çok teşekkür ederim.
Bir dahaki sefere diyelim. Teşekkür.
Çok teşekkür ediyorum. İyi kendinize.
Hayırlı Olsun diyelim bugün de dizi ilk bölümü yayınlanacak bir sezon için.
Teşekkür ederiz sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Yayınlanacak bizim için geleneksel ee, ilk bölüm beraber izliyoruz. Geldik şirkete. Beraber izleyeceğiz. Güzel olacak inşallah.
Nasıl bir sezon bizi bekliyor? Biraz sezondan bahsedebilir miyiz?
Heyecanlı tabii. Çok heyecanlı olacaktır mutlaka. İlk bölümden heyecan sonraya doğru artarak devam edecektir. Bakalım güzel sezon olsun hepimiz için inşallah. Sizden ne haber?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Birkaç tüyo verebiliyor muyuz acaba yeni sezon için?
Vallahi inan <laughs> kafam karma karışık. Ben de izleyip görmek istiyorum yani toplu halde. Şimdi ne desem neresinden girsem e, zor olur yani burada. Yarım saat anlatabilirim yani.
Kazım abi bu, bu sene ne yapacak? Bu sezonda.
Bir, gene e, bir sürü problem çıkarmaya devam edecek herkese. Hem kendine, başta kendine, sonra ailesine. Bakalım. Hemen kafadan da başlıyoruz problemlerle. Sıkıntılar var yani.
Peki o zaman çok teşekkür ederim size.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Peki Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu'nun gerçek hayattaki ayrılığı sete yansıyor mu?
Hayır hiçbir şey hiçbir şey yansımıyor.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gayet mutluyuz. Onlar da çok mutlu. Herkes çok iyi yani. Hiçbir sorun yok.
Teşekkür ederiz.
Orada tutarsanız çok mutlu
Çok kısa, çok kısa.
Burada izliyorum. Yok daha önce yılbaşına arabada girmiştim. Yeni bölüme yine arabada girdim. Müsaade ederseniz ekiple beraber
Hemen biz de iki kelime alalım. Yeni sezonda neler bekliyor bizi? Birkaç
Sürprizler, çok güzel sürprizler bekliyor.
Hadi saçı başımı düzelteyim.
Tamam.
İtalyan
Aa, yok nasıl tavsiye ederim.
İsterseniz kaskı alalım biz. Hazırlık yapmasın. Evet hemen hayırlı olsun diyelim yeni sezon.
Sağ ol teşekkür ederim.
Biraz daha böyle alalım fotoğraf için sizi çok rahatsız edecekler. Çok
İsterseniz kapıya doğru gelin.
Fotoğraf için fazla rahatsız etmesin. Hemen yeni sezon ilk bölüm yayınlanıyor bugün. Neler söylemek istersiniz?
Evet geldim seyretmeye ben de. E, güzel olacak inşallah. Çok güzel hikaye. Yani yepyeni bir iş gibi, yepyeni bir dizi gibi olacak. Biraz öyle olacak yani. E, ama e, hem yeni oyuncular var hem bizim ana kadromuz devam ediyor. E, ben de çok heyecanlıyım. İzlemeye geldim.
İlk bölümde çekildi. Nasıl yeni kaynaşmalar, e, yeni oyuncularla kaynaşmalar oldu.
E, güzel zaten e, ben henüz yeni oyunculardan bir iki tanesiyle karşılaşabildim. Pelin zaten benim çok eski bir arkadaşım, tanıdığım bir oyuncu arkadaşım. E, dolayısıyla onunla merhabalaştık. Genç arkadaşımızla merhabalaştık. E, Sinan oynayan.
Bu sezonu nasıl buldunuz peki?
E,
Nasıl değerlendirebiliriz? Yani çok sürprizler bekliyor mu bize?
çok güzel, güzel akslar açılmış, çok güzel bir hikaye. E, yepyeni bir dediğim gibi, yepyeni bir dizi gibi başlayacak. İnşallah seyirci de sever.
Tatili soralım hemen kısaca. Yaz sezonu nasıl geçti sizin için?
Aa işte biraz konserle, biraz çocuklarla tatil yaparak geçti.
Okullar da başladı.
Evet, başladı bu hafta.
Nasıl gidiyor?
Güzel güzel. Adaptasyon dönemi. Çocuklar da okula hazırlanmaya çalışıyorlar.
Peki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in
Ciao ciao. Come stai? Come stai? Bene, molto bene.
Son sorumuz, son sorumuz.
Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in gerçek hayattaki ayrılığı sete yansıyor mu?
Hayır hayır her şey yolunda. Çok teşekkür ederim.